Yağ yakmak ve kilo vermek için uygulanabilecek en etkili yöntemler şunlardır. Birinci, kalori açığı oluştur. Vücut, enerji açığı oluştuğunda yağları yakmaya başlar. Bunun için günlük aldığın kaloriyi hesapla, T D E E hesaplayarak günlük üç yüz beş yüz kalori eksik alarak kilo kaybını başlat. İkinci, beslenmeyi düzenle, protein tüketimini artır. Kas kaybını önler ve tok tutar. Tavuk, yumurta, balık, yoğurt, mercimek. Sağlıklı yağlar tüket. Avokado, zeytinyağı, kuru yemişler gibi sağlıklı yağlar yağ yakımını destekler. Basit karbonhidratları azalt. Şekerli ve işlenmiş gıdalardan uzak dur. Tam tahıllı gıdaları tercih et. Bol lif al. Sebze, meyve ve baklagiller sindirimi destekler ve tok tutar. Üçüncü, egzersizi doğru yap. Ağırlık antrenmanları kas kütleni koruyarak yağ yakımını hızlandırır. HIIT, yüksek yoğunluklu aralıklı antrenman. Kısa sürede fazla kalori yakmanı sağlar. Düzenli kardiyo. Haftada üç dört gün yürüyüş, koşu veya bisiklet gibi aktiviteler yap. Dördüncü, günlük hareketi artır. Gün içinde daha fazla adım at, günlük sekiz ona bin adım hedefleyebilirsin. Asansör yerine merdiven kullan, oturmak yerine daha fazla hareket etmeye çalış. Beşinci, su tüketimini artır. Günde en az iki üç litre su iç. Yemeklerden önce su içerek daha az yemeği sağlayabilirsin. Altıncı, uyku ve stresi kontrol altına al. yedi ila dokuz saat kaliteli uyku al. Stres kortizol hormonunu artırır, bu da yağ depolamayı kolaylaştırır. Meditasyon, nefes egzersizleri veya yürüyüşle stresi azaltabilirsin. Bu adımları uygulayarak yağlardan kurtulabilir ve sağlıklı bir şekilde kilo verebilirsin. Eğer daha detaylı bir plan istiyorsan, hedeflerine göre bir program da oluşturabiliriz. Bunun için Instagram'daki biyografimizden WhatsApp iletişim butonuna tıklayıp bize mesaj atmanız yeterli olacaktır. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.